Kerem. Tansel Bey. Seninle görüşmek istiyor.
Bu kadar özlediyse kendi gelseydi ya. Sıkıyorsa tabii.
Bak delikanlı. Bu işi güzelce halledelim. Ne sen yorul ne de ben yorulayım. Ha?
Tahmin ettiğiniz gibi Derviş Bey. Fırat'ın peşine birilerini takmışlar.
Sen Fırat'ın peşini boş bırakma.
Emredersiniz efendim.
O yakaladığın adamlardan kurtulduktan sonra şu Fırat'ın ev işini hızlandıralım. Fazla uzadı bu iş.
Derhal.
Bırakın lan, ben kendim giderim, bırakın.
Hoş geldin Kerem.
Köpeklerini üzerime salmana gerek yoktu Tansel. Sen kendin gelsen ben seninle zaten çok güzel ilgilenirdim.
<laughs> Çoktandır görüşemiyoruz. Abi kardeş biraz sohbet eder, dertleşiriz dedim, fena mı?
Yalnız ben şerefsizlerle başka dilde sohbet ediyorum Tansel. Bak sana ne diyeceğim. Yolla adamlarını. Biz seninle burada kalalım baş başa. Şöyle uzun uzun sohbet edelim ha. Olur mu?
Seni çok fazla alttan aldım Kerem. Yıllarca ergen saçmalıklarına, ukalalıklarına, dik kafalılığına katlandım. Kimsenin sabretmeyeceği kadar sabrettim. Hatta birkaç seferde uyardım seni. Beni zorlama, başka yüzümü göstermek zorunda bırakma diye ama anlamadın. Şimdi seni yeni, daha önce hiç tanımadığım bir Tansel'le tanıştıracağım. Bakalım tanıştığına memnun olacak mısın?
Yalnız adamı gerçekten küçük bir çocuk gibi yumruk atıyor Tansel. Bir ara gel de sana yumruk atmayı öğreteyim.
Durumlar hiç iyi değil. Bu adam size tecrübesizdir demiştim. Dün gece bize pahalıya patlıyordu.
Haklısın abi. Yani Fırat böyle bir hata yapmaz sanmıştım. Neyse ama bu önemli değil. Çok daha önemli bir mesele var. Aladağlı dün gece Fırat'a Güneş'i de alıp çiftliğe yerleşmesini emretmiş. Biliyor. Ziya biliyor. Güneş'in torunu olduğunu biliyor.
Dün gece o yüzden Fırat'a bir şey yapmadı demek. Ama nasıl olabilir ki? Nasıl öğrenmiş olabilir?
Ya Ziya nereden öğrenmişse öğrenmiş işte. O önemli değil ki. Biz bu işe bir son verelim. İş gittikçe karmaşık hale geliyor Ziya.
Acele etmeyelim hocam. Bunu bir avantaja dönüştürebiliriz.
Nasıl?
Derviş Güneş'in dedesi nasıl olsa. Onlara bir kötülük yapacak olsaydı şimdiye kadar yapardı.
Aladağlı bizi köşeye sıkıştırdı. İşte ben bunu hazmedemiyorum Ziya.
Acele etmeyelim hocam. Etraflıca bir düşünelim. Fırat bizden haber beklesin.
Ya tamam kardeşim bir bırak. Baba.
Hocam bu senin olan değil mi?
Kendini bir halt zannediyorsun değil mi? Güçlüyüm, yıkılmam, dik dururum, boyun eğmem. Orta çağdan kalma gladyatör saçmalıkları. Ama bilmen gereken bir şey var Kerem. Senin gibi ahmak dövüşçülerin kaderi bizim parmaklarımızın ucundadır. Hayır. Yapma Tansel abi, yapma Tansel abi. Ölmek istemiyorum, yapma Tansel abi, ölmek istemiyorum. Tansel abi yapma lütfen, ne olur Tansel abi. Tansel abi yalvarırım. Yaşat beni, öldürme. Tansel abi teşekkür ederim. Geçen gün yaptığın meydan okumayı sana burada yedirirdim ama şansa bak ki halanla birbirimizi hala deliler gibi seviyoruz. Yakında evleneceğiz. Böyle tatsızlıklara hiç gerek yok değil mi?
Halam seni seviyor mu? Hem de yaptığın o bütün şerefsizlikleri bilirken.
Neden? Olamaz mı? Biz her şeyi konuştuk. Babanın ölümüyle ilgili her şeyi konuşup aramızdaki her şeyi hallettik. Ölenle ölünmüyor Kerem. Biz mutlu mesut yaşamaya devam edeceğiz. Sen de uslu bir çocuk olursan güzel güzel geçiniriz. Sevgili yeğenim.
Senin için yapılacak hiçbir şey kalmadı Tansel. Akif yaptığın her şeyi bir videoda anlatmış. O videoyu ben izledim. Halam izledi. Kafkas izledi. Hatta Zafer bile izledi o videoyu, biliyor musun Tansel? Senin için yolun sonu çok yakın. İşin en kötü yanı ne biliyor musun? Bence sen de bunun farkındasın. Köşeye sıkıştın Tansel. O yüzden boşuna hayal kurma. <laughs> Ne oldu? Hayalini kurduğun pembe panjurluya başına mı yıkıldı yoksa? Ha? Bay bay.
Alın bunu atın kapının dışına. Yoksa elimde kalacak.